Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Harika bir İstanbul sabahından sizleri selamlıyorum. Türkçe Dinleyelim, Türkçe Konuşalım podcast programımın B1 seviyesinin 9. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım. Bugün hayal kelimesi hakkında konuşacağım. Hayal etmek, hayal kurmak harika bir şey değil mi? Siz hayal kurmayı sever misiniz? Herkesin büyük küçük hayalleri vardır. Bu hayaller insan hayatında önemli bir yere sahiptir. Çünkü hayal kurmak motivasyonu arttırır, plan yapmayı kolaylaştırır, stresi azaltır, kişiyi olumlu düşüncelere yönlendirerek mutlu olmasını sağlar. Ancak bu hayaller hayatın farklı dönemlerinde şekil değiştirir. Çocukluk dönemindeki hayaller daha basit olabilir. Mesela, keşke kırmızı bir bisikletim olsa. Keşke Barbie bir bebeğim olsa. Keşke kanatlarım olsa ve uçabilsem. Keşke kocaman çikolatalı bir pasta olsa. Ya da keşke hemen büyüsem gibi somut istekler olabilir. Ergenlik döneminde gençler daha büyük hayaller kurmaya başlayabilirler. Keşke dersler bu kadar zor olmasa. Keşke son model bir telefonum olsa. Keşke hemen üniversiteye başlasam. Keşke farklı ülkelere gidebilsem şeklinde eğitim, kariyer, yaşam şekli üzerine hayal kurmaya başlarlar. Yetişkinlik döneminde ise hayaller tekrar şekil değiştirir. Keşke iyi bir işim olsa, daha çok para kazansam. Keşke büyük bir şirkette daha iyi bir pozisyonda çalışsam. Keşke aşık olup evlensem ve çok mutlu bir ailem olsa gibi iş, aile kurma, kariyer üzerine hayaller kurmaya başlarlar. İnsan önce hayal etmeli, daha sonra hayalleri için çalışmalıdır. Yani hayal ettikçe başarılı olabiliriz. Hepimiz hayatımızın sonuna kadar hayal kurmaya devam ederiz. Çünkü hayal ettiğimiz sürece yaşarız. Yaşlılık döneminde ise hayaller çocuklarımızın, torunlarımızın, sevdiklerimizin mutluluğu üzerine olabilir. Keyifli bir emeklilik dönemini bahçeli bir evde yaşamayı, sağlıklı bir vücuda sahip olmayı hayal edebiliriz. Fakat herkesin hayali farklı ve renklidir. Yani kişiseldir. Hayallerimizin bazıları gerçek olur ve yaşarız, bazıları ise gerçekleşmez, hayal kırıklığına uğrarız.
Hayal kırıklıkları normaldir. Ancak umudumuzu asla kaybetmemeliyiz ve pozitif düşünmeye devam etmeliyiz ki gelecek günler bizim olsun. Peki sizin en büyük hayaliniz ne? Bir sonraki bölümde görüşene dek hayallerinizin gerçekleşmesini dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.